Bana kısmi bir şey söyler misiniz? Başka? Basınç. Kısmi kel. Kısmi dolma mı? Dolma. Başka?
Pişirirken.
Pişirirken. Başka? Başka? Basınç. Basınç. Kısmi basınç. Basınç, basınç. Basınç efendim. 5, 4, 3, 2, 1.
Evet arkadaşlar, geliyoruz, geliyoruz. Nasıl geliyorsun? Geri geri geleceksin paletlerle. Evet. Şnorkelleri takıyoruz.
Ben takmışım da.
Öğretmenim.
Efendim yavrum.
Hepimiz şnorkellerimizi taktık. Peki ya ne zaman denize atlayacağız?
Özlem Burak.
Bir an önce denize atlamak istiyorum.
Tamam yavrum, atlayacağız ama yavaş yavaş sindire sindire içimizden geldiğince.
En doğrusu da budur değil mi hocam?
Evet, evet.
Ayça Burak.
Denize girdiğimiz zaman sakın ha, aman ha, hafazan Allah maşallah.
Özlem Ayça.
Sakın dışkınızı denize yapmayın.
Burak Ayça.
Öğretmenim zaten imkansızı istiyorsunuz.
Öğretmen orada değil mi?
Şaşayım ya yansıdı. Pardon.
Ayça Özlem.
Ben hiç karışmayayım öğretmenle öğrenci arasında.
Ayça Burak.
Evet arkadaşlar.
Evet hocam.
Basınç kulaklarınızı mahvedebilir. Onun için ağzınızda bu varken, tüpünüz varken sakın ha, hafazan Allah maşallah konuşmayın, konuşturmayın. Anlaşıldı mı?
Öğretmenim bir soru. Peki o zaman nasıl iletişeceğiz?
Ayça Özlem.
Yani
Özlem Burak.
ben karışmıyordum ya.
Burak Ayça.
Sen de karıştın artık yavrum.
Halledin kendi aranızda benim yardıma.
Nasıl iletişeceğiz?
Öğretmenim, sizin bize su altındayken gösterdiğiniz hareketler vardı ya.
Evet.
Onları kullanırız. Mesela döndük, soldaki camiyi geçince.
Çok doğru.
Özlem Burak.
Karşıda Ramazan abinin mercan kayalığı var.
Burak Ayça.
Aynen öyle. Bakın.
Oradan topla gel.
Ayça Özlem. 30 saniye.
Sizinle gurur duyuyorum. Haydi bakalım. O zaman 10'a kadar sayıyor, nefesimizi çekiyor ve elveda diyoruz.
Hocacığım bir sorun var. Tüp mü var, şnorkel mi var?
Burak Ayça.
Yavrum, tüp de var, şnorkel de var.
İkisini birden nasıl kullanacağımızı biliyoruz tabii.
Hayır.
Evet, ben biliyorum.
Aferin.
Yine o da pislik olsun diye.
Ben mandal getirdim hocam.
Mandalı ne yapacağız yavrum?
Böyle.
Ne oluyor öyle olunca ya?
Böyle olunca nefes çıkmıyor.
Öğretmenim, zamanımız daralıyor. 10 saniye çoktan geçti.
O zaman dönüyoruz ve kendimizi engin sulara bırakıyoruz.